Şu anda Denizli Göleti'nin hemen yanı başındayız ve üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Ultra Trail Maraton yarışlarının yapılacağı bugün geldi ve hep beraber sporcularımızla, seyircilerimizle, spor severlerle bir aradayız. Burada bugün sekiz yüz elli aktif sporcumuz üç kategoride yarışacaklar. on kilometre, yirmi yedi kilometre ve elli beş kilometre Ultra Trail Maraton yarışlarına katılmış olacak. Ülkemizin çeşitli illerinden katılan sporcularımızla bugün gerçekten bir spor şöleni yaşayacağız. Ve Gebze'de sporun çeşitliliğini, sporun dinamizmini yaşatmak için de bu faaliyeti üçüncü kez icra ediyoruz. Ben katılan tüm sporcularımı kutluyorum ve kendilerine başarılar diliyoruz. Ben tüm Gebzeli kardeşlerimi saygıyla selamlıyorum ve kendilerini bir sonraki hafta inşallah off-road yarışlarının yapılacağı o musabakaya da herkesi buradan davet ediyorum.